Ee, nerede benim kola gazozum?
Ben içtim Vahid'im. Yemek şap gibi dediydin ya. Sen dedin, benim içim yandı. Al sen suyunu iç hadi. Hadi hadi.
İçmeyeceğim işte. Kola gazozumu istiyorum.
Bana bak bakayım sen. Otur şuraya. Aa, içim şişti ama yeter. İçiyorsan iç, içmiyorsan da ben sana içiririm bunu. Ha. İç diyorum. Aç ağzını.
Vallahi her şey anlattığım gibi oldu Armağan bacı.
Çok garip.
Belki kız kıza konuşursanız sana açılır dedim.
Tamam tamam, bakacağız şimdi.
Niye öyle kötü kötü bakıyorsun emmoğlu?
Meryem bacının dediği doğruysa, eğer karnında senin çocuğunu taşıyorsa seni hiç affetmem Recep.
Bana inanmıyor mu Haydar? Meryem yine bir şeyleri birbirine karıştırdı herhal.
Abo! Olabilir. Ya senin çocuğunu başkası karnında taşıyorsa?
Meryem, yani şimdi sen Recep o suyu içti diye mi?
Evet Ayfer.
Hmm.
Sonra da evlenmeyi reddedip beni ortada bıraktı.
Ay, ve sen de kendini öldürecektin.
Evet. Ben öleceğim ama çocuğum yaşayacak. Onu dünyaya getirmeye karar verdim.
Canım Meryemcim, bak Recep o sudan içti diye sen hamile kalamazsın. Yani bu mümkün değil.
Mümkün. Falcı öyle söyledi. Er kişisi sudan içen kadın çocuğa kalır dedi.
İyi ama yalnız suyu içmek yetmez Meryemcim. Yani bilmediğin çok ama çok önemli bir şey daha var Meryem.
Neymiş o?
Bize biraz izin vermeniz mümkün mü acaba?
Hı hı.
Ee,
Heh. Durumu nasıl doktor bey?
Ben eczacıyım.
E, öyle ya. Durumu nasıl Eczacı bey?
Bilmiyorum, konuşuyorlar. Açıkçası rastladığım en tuhaf vaka.
Yok, vaka değil. Onun adı Meryem. Ha.
Ne olmuş Armağan bacı?
bir şey yok, bir şey yok. Soru sorma istersen. Her şeyi birbirine karıştırmış. Tipik bir Meryem klasiği desem.
Ben demedim mi sana emmoğlu?
Hadi hadi içeri.
Meryem, iyi misin?
İyiyim Recep.
Bana Recep dedin.
Ne diyecektim Rüstem? Şey, seni üzdüm mü?
Üzdün ya. Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Yok, ben tokat attım diye söylemiştim.
Ha, o mu? Mühim değil canım. İyi oldu. Hem sen ne kadar sev...
E devam et.
Yok, utanıyorum.
Ters bir şey olmasın.
Olmaz ki. Amma da cahilsin Recai.
Heh. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi geceler. İyi geceler.
Sağ ol Armağan Bacı. İyi ki varsın be.
Niye bu kadar seviniyorsunuz yoksa benim bilmediğim bir şey mi var?
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Yine bekleriz.
Zeliha. On günü geçti. Var mı bir hareket?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Allah Allah. Kız kandırdı mı yoksa bizi bu kadın?
Çıkmadı mı mantılar?
Enişte. Zeliha Hanım. Çıkmadı mı mantula?
Hemen geliyor Vahit Bey.
Hey.
Ama!
Ya, Zeliha ne oluyor?
Bir şey yok Vahit'im. Biraz başım dönüyor. Ana! Duyduk duymadık demeyin. Benim başım dönüyor. Benim başım dönüyor.